Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı. Bu videoda bu sonuçları incelerken, bu sonuçlara göre karar verirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Bunları anlattıktan sonra da videonun sonunda öğrencilerden gelen, yıl boyunca duyduğumuz, tekrar eden bazı soruların cevaplarını vereceğim. Özel okul mu yoksa devlet okulu mu daha iyi? Özel okulda okumanın avantajları neler? Devlet okulunun özellikleri neler? Mezuna bırakmak, e, nerede, ne zaman, nasıl tercih edilmeli? Veya şehir dışında okul okunur mu, neye dikkat edilmesi lazım gibi sorular var. Ee, ama bu soruları cevaplamadan önce daha temel bilgileri biz sizlerle paylaşmam gerekiyor. Şimdi her şeyden önce bilmemiz gereken o genel meselelere bir göz atalım. Özellikle şu anda sınavdan çıkan bütün öğrencilere geçmiş olsun. Hem mezunda olan hem de on ikinci sınıfta olan bütün öğrenciler zor bir dönem geçirdiler. Ülkedeki birçok toplumsal olay, birçok, ıı, ekonomik zorluk, aynı zamanda da eğitim sistemindeki bazı zorluklar aynı anda öğrencileri çok yıprattı bu yıl. Ve bütün bunlara rağmen mücadele eden, uğraşan, çabalayan bütün öğrencileri tebrik ederim. E, bu videoda elimizdeki sonuçlarla yapabileceğimiz en mantıklı şeyler neler ve neleri bilmemiz gerekiyor? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Bir kere temel olarak ülkedeki genel bazı şeylerin farkında olmak gerekiyor. Yani ilk, e, bilmemiz gereken temel bilgi üniversitelerin içinde bulunduğu durum. Yani bunu karamsar bir şekilde söylemiyorum. Yani iyi veya kötü bir konumda durmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Ha, neyi bilmemiz gerekiyor? Ee, bir üniversiteye bakarken, bir üniversiteyi değerlendirirken, e, son on yıldır, son on beş yıldır biz hep şöyle bir şey diyebiliyorduk. Şu üniversite iyidir. Şu üniversite kötüdür. Yani işte, e, bu üniversitenin kendine ait bir kültürü var ve bütün bölümleri de bu kültüre göre alımlar yapıyor diyebiliyorduk. Ama son on on beş yıldır bu yapı bozuldu. Üniversite tercih ederken de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun farkında olmanız gerekiyor. Ee, yani bozulan şey ne? Genel anlamıyla bir bölüme bir dekan atanırken veya bir bölüme bir rektör atanırken bu, e, o bölümü geliştirmeye yönelik atılırdı. Ama şu anda artık belli bir arkadaşlık çevresi, siyasi parti çevresi gibi, e, kol kanat ilişkileriyle kadrolar yenilendiği için akademik kadrolar da buna göre şekillendi. Ve biz şu anda bir üniversitede, e, iyi veya kötüyü o bölümden bölüme söyleyebiliyoruz. Yani şu X üniversitesi iyi bir üniversitedir diye bir cümle kuramıyoruz. Hani Türkiye'deki en prestijli bir, e, üniversiteye bile bir bakmışsınız bir bölümüne, e, bir dekan veya o işte üniversiteye bir rektör atanmış. O bölüm komple gitmiş mesela. Onun yanındaki iki üç bölüm çok iyi. Hani uluslararası bir sürü dergide, bir sürü, ıı, çalışmada böyle en önde yürüyor mesela. Ama bir tane bölüm bomboş, hani rezalet bir hale gelmiş. Bu yüzden bir kere bunun farkında olmak lazım. Üniversitelere genel isimleriyle değil bölüm bölüm bakılacak. Bu da şu anlama geliyor. Üniversiteden öte bölümünüzün ne olacağı önemli. Bu yüzden tercih yapmadan önce sizin bölümünüzü netleştirmiş olmanız lazım. Hangi bölümde okumak istediğinizin farkına varın. Yani sayısal loto oynamayacaksınız. Siz O gelen puanı nerede daha verimli kullanabileceğinizi bölümünüzü esas alarak değerlendireceksiniz. Evet, bilmemiz gereken en önemli faktörler bunlar tercih yaparken. Peki bunları bilerek neye dikkat etmemiz lazım? Ve bunları nasıl kullanacağız? Şimdi bir kere e, dikkat etmemiz gereken şeyleri niteliksel ve niceliksel olacak şekilde ikiye ayıralım. Niteliksel olan meseleleri üniversitenin akademik yeterliliği olarak görelim. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Bunu nereden bileceğiz? Dünyanın her yerinde her üniversite akademik kadrosunu web sitesinde açıklamak zorunda. Türkiye'de de bu kurala uygun olacak şekilde kendi web sitesinde bütün üniversiteler akademisyenlerinin YÖK formatlı C V'lerini yayınlıyorlar. Burada yayınlanan C V'de biz bir kere şunu göreceğiz. Hoca hangi okuldan mezun olmuş? Hocanın, oradaki akademisyenin yüksek lisans tezi ne? Doktora tezi ne? Bu tezlerde ne çalışmış? Doktora ve e, yüksek lisansındaki konuyla alakalı mı devam ediyor akademisyenliğe? Yoksa e, hiç alakası olmayan bir alanda mı devam ediyor? İşte yeteri kadar hakemli dergide yazısı var mı? Yeteri kadar hakemli derginin dışında e, kitap içi bölümde yazısı var mı? Kendi kitabı var mı? E, bunlardan ne kadar yerli, ne kadar yabancı? Bir de yayınlanan e, yerler ne kadar prestijli? Yani hangi üniversitelerle, hangi uluslararası üniversitelerle işbirliği yapmış? Bunların hepsine üşenmeyip bakmak gerekiyor. Çünkü üniversitelerin son on on beş yılda geldiği hal çok korkunç. Yani gerçekten dershanede bir felsefe hocası olamayacak, dershanelerde liseye e, öğrenci hazırlayamayacak, üniversiteye öğrenci hazırlayamayacak kapasitede insanlar akademisyenlik yapabiliyorlar. Bunun önlemini e, önceden almazsanız bütün hani akademik hayatınız, bütün meslek hayatınız çöp olur. Hani birçok öğrenci üniversite hayatındaki o hocalardan dolayı bile o bölümden, o meslekten soğuyabiliyor. Şimdi bunun önlemini ilk başta temelden almak gerekiyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da üniversitenin uluslararası kurumlarla ne kadar işbirliği yaptığı, ne kadar ortak iş yapabildiği. Bir üniversite ne kadar çok uluslararası kurumla ortak iş yapabiliyorsa bir yandan da ona o kadar denktir. Yani akreditasyonu o kadar o üniversitenin e, belli konularda bir şeyler yapmaya yeterlidir. Bu akreditasyon dediğimiz mesele aslında bir denklik meselesidir. Üniversiteler uluslararası bazı kurumlarca denetlenirler. Bazı e, konularda yeterlilikleri puanlanır, sıralanır. Özel üniversiteler buna devlet üniversitelerinden bir tık daha önem gösteriyor. Niye? E çünkü özel üniversiteler şirket gözüyle bakıyor bu işe. Türkiye'de para kazanmak için kuruluyor bunlar. Bu yüzden de iyi hocalar tutmaya çalışıyorlar. İyi alanlarda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bunlara dikkat etmek lazım, bilmek lazım. Sıkça sorulan sorularda bu meseleyi birazcık daha vurgulayacağım. Bu mesele çok hani özel okul mu, devlet okulu mu konusu çok tartışılıyor. Bunlarda nelere dikkat etmek gerekiyor onu anlatacağım ama şu nelere dikkat etmeliyiz meselesini tercihte bir iyice netleştirelim.
Şimdi e, hocaların C V'sini konuştuk. Hocaların C V'sinde nelere dikkat edilmesi gerektiğini belir konuştuk ama şeyi söylemedim. Şunun da e, farkında olun. Bir hoca e, ne kadar çok e, alanda çalışmış. Şimdi kaç tane öğrenciye şeylik vermiş, e, danışmanlık vermiş yüksek lisans tezinde, doktora tezinde. Ve mesela konulara baktığınız zaman hocanın e, yüksek lisans e, ve doktora tezi yöneterek işte şeyine yazmış, C V'sine yazmış, hepsini yazmak zorunda hoca. Her yıl güncellenmek zorunda YÖK formatlı C V'si. Hangi öğrencisinin e, hangi tezi yayınlandı? Şimdi orada bazı temel şey, trikler var. Nedir bunlar? Bir baktınız hocanın yüksek lisanstaki öğrencilerin hepsi aynı benzer konuları çalışmış. Bu ne demek? Öğrenciyi e, özgür bırakmıyor demek. Bunu çalışacaksın deyip e, sadece bildiği konuyu öğrenciyi e, dayatıyor demek mesela. Ha, yeteri kadar öğrenciyle de hani belli bir sayıda öğrenciyle bile e, tez yazmamışsa bir profesör özellikle, o zaten öğrenciyle hani bağ kurmuyordur. Hocanın yazdığı makalelerin, işte kitapların veya işte yönettikleri tezlerin kapsamı hocanın ne bildiğini gösteriyor arkadaşlar. Hocanın teorik bilgisinin ne olduğunu gösteriyor. Bunların genel sonucu, genel anlamı ne biliyor musunuz? Bunların genel toplamı sizin şunu anlamanızı sağlar. Bu hoca oraya torpille mi gelmiş yoksa kendi emeğiyle bir şeyleri hak ettiği için mi gelmiş? Bunu anlamanızı sağlar. Oradaki genel mesele bu aslında. Niye? E çünkü torpilli bir hoca davranışı da kişiliği de kötü oluyor arkadaşlar. Üniversitede kötü ders anlatıyor. Üniversitede belli konularda zaten başka sorunlar karşınıza çıkartıyor. Bilginin hamallığını yapmamış bir insan orada sizin de belli konularda kendinizi geliştirmenizin önünde engel olur. Hani faydalı olmaya geçtim, size zarar verir. Bu yüzden gideceğiniz bölümde hangi hoca var, ne yapmış, ne yapmamış ezbere bileceksiniz. Ha bunun ekstradan bir de şöyle bir faydası var. Bu tür şeyleri bilerek, gerçekten bir şeyleri araştırıp öğrenerek bir şeyler yapan öğrenci çok az. Siz bir üniversitede bir bölüme bunları bilerek giderseniz, bir hocanın karşısına çıktığınızda ya hocam ben sizin şu yazınızı biliyorum, şu çalışmanıza baktım falan dediğiniz zaman o hoca da sizi tutar. Hani bu kadar hiçbir şey umursamayan, hiçbir şeye önem vermeyen, kendini geliştirmeye açık olmayan bir sürü öğrenci varken, bu kadar bir kitle varken, kalabalık, boş bir kitle varken siz orada parlarsınız. Mesela hoca orada sizi tutar, hoca sizle iş yapar. Bir şey olduğunda ilk size güvenir. Hani bu tür bağlar çok önemli. Hem akademik hayatınız için çok önemli, hem de üniversite bittikten sonra mesleki hayatınızda çok önemli. Her şirket, her kurum durmadan hocalara sorar. İşte hocam böyle bir öğrenci var mı? Hocam işte güvendiğiniz biri var mı? İşte bu tür networklerle hayatınızı kuracaksınız arkadaşlar. Üniversitenin Ayrıca dahil olduğu uluslararası projeler akademisyenlerin de kendini ne kadar geliştirdiğini görmenizi sağlar. Çünkü uluslararası projelere dahil olabilmek literatüre belli bir hakimlik gerektirir. Belli konularda e, bir tecrübe gerektiriyor. Ve bunların uluslararası standartlarda olması demek o özellikle Türkiye koşullarında kendini geliştirip eğiten bir insan için çok daha fazla kendinizi geliştirmenizi sağlar. Yani o uluslararası projelerde çalışan hocalardan ders almaya çalışın. O projelere öğrenci olduğunuz zaman dahil olmaya çalışın. Şimdi buraya kadar bahsettiğim şeyler e, üniversiteyle alakalı daha niteliksel meselelerdi. Yani üniversitenin e, içeriğiyle alakalı, akademisiyle alakalı şeylerdi. Ama arkadaşlar üniversite tercih ettiğiniz zaman eğer hazırlık okuyorsanız bir yılda eklenecek şekilde beş yıl lisans okuyorsunuz. Ha bir de yüksek lisans okursanız buna iki yıl ekleniyor. Toplam ne oldu? yedi yıl. E bir de dört yıl doktora yapacak olan olursa oldu on bir yıl. Yani çok büyük bir çoğunluğun düz lisans okuyacağını düşünürsek eğer dört veya beş yıl okuyacak bir öğrenci. Yani siz beş yıl boyunca neredeyse her gün gidip geleceğiniz bir yeri seçiyorsunuz. O yüzden ulaşımına dikkat etmeniz lazım. Kolay gidip gelmeniz gerekiyor. Şehir merkezinden ne kadar uzakta? Yolculuk mesela örnek veriyorum iki saat gidiş, iki saat dönüş. E sen günde dört saat yolda geçirdin. E beş yıl boyunca her gün gününü dört işte o kadar yolda geçirdin. E, hani bunların sizden ne götüreceğinin de farkında olmanız lazım. Ona göre ulaşımı kolay bir yer tercih etmeye çalışın. Yani şu anda her dağın başında bir üniversite var. Yani her dağın başındaki her üniversitenin işte zaten belli başlı kad- akademik kadrolarında problem varken e bunların bir de ekstradan fiziksel yapısı da bu kadar sizi yoracaksa hiç gitmeyin oralara. Günün sonunda bu kadar hani dört yıl beş yıl gideceğiniz yerin kendi imkanları da sizin için önemli. Neler var içerisinde? Yani arkadaşlarınızla oturup konuşabileceğiniz yerleri var mı? Yani dümdüz bir tane bina koyup önü, onun adına üniversite deyip geçebiliyorlar. Hani sürücü kursuna gider gibi üniversiteye giden insanlar da var. Hani böyle şeylere kesinlikle çok dikkat edin. Gitmeden, görmeden, içinde ne var ne yok bilmeden asla üniversite tercihi yapmayın. Üniversitenin içindeki imkanlar kadar çevresindeki imkanlar da önemli. Yani üniversitenin etrafında ne var ne yok. Bunlardan hani kırtasi meseleler de çok önemli mesela. Siz her dersiniz için ödev çıktı vesaire. Okulun içinde bunu yapacak imkan var mı? Yok mu? Okulun etrafında var mı? Yani okulun etrafında ne olup ne olmadığı hem çok önemli hem de yani şöyle düşünün, karşılayamadığınız bir ihtiyacınız olduğu zaman o üniversite hayatında o ihtiyaç bir probleme dönüşüyor.
Ve o problem karşılanmadığı sürece sizin eğitim süreciniz, eğitim hayatınız problemli oluyor. Bu sadece e, materyal anlamda değil, psikolojik olarak da düşünmeniz gereken bir şey. Temel ihtiyaçlarınızda da bunu düşünmeniz lazım. Yani yemek de bunun içinde mesela. Üniversitedeki yemek kalitesini bilmeniz lazım. Yoksa çevresinde ne var yiyip yenilecek? Çok mu pahalı, ucuz mu? Bunların hepsi çok önemli. E, ve en son olarak da güvenlik meselesi. Güvenli bir yer mi? Şimdi sıkça sorulan sorulara geçeceğim. Ee, öğrencilerin sorduğu bu sıkça sorulan sorular meselesinde e, tam şu anda konuştuğum meseleyle çok ilişkili bir konu var. O yüzden o soruyu öne çekeceğim. Mesela şehir dışında mı okuyacağım diyor öğrenci, yoksa kendi olduğum şehirde mi okuyayım? Bu kere bir kere bu senin hangi şehirde olduğuna bağlı zaten. Ee, İstanbul genel anlamıyla çok, hani ailenle yaşıyorsan, belli ekonomik koşulları sağladıysan iyi bir şehir. Ama sen kirada yaşayacaksan bir öğrenci için İstanbul çok pahalı. Yani şu anda bir öğrencinin İstanbul, yani ailesi, anası babası zengin değilse İstanbul'da ev tutmak çok çok zor. Belli yurtlarda belki kalınabilir. Ya bunlar şans. Yurt, işte İ B B yurtları şu anda iyi olarak gözüküyor. İktisadi meseleler belirleyici oluyor. Yani sizin e, üniversite tercih ederken dikkat etmeniz gereken en önemli mesele aslında bir yandan da iktisat, yani para. Sonuçta üniversiteye gelene kadar aileniz belli bir süre size ekonomik destek oldular. Artık üniversite hayatıyla beraber yer yer mesela yeni bir eve çıkmak için belki sizin de çalışmanız gerekecek. Bu yüzden şehir dışında çalışmaya da okey olmanız lazım şehir dışında okuyacaksanız. Şehir dışında okuyup okumayacağınızı belirleyen en önemli faktör gittiğiniz üniversitenin kalitesi olmalı. Yani eğer kaliteli, güzel bir üniversitede okuyacaksanız, baktığınız akademik kadrolar güzelse, okuduğunuz bölümle beraber hayatınızın geri kalanını gerçekten mutlu, huzurlu, keyifli bir şekilde sürdürebileceğinizi düşünüyorsanız, sevdiğiniz mesleği yapacaksanız tabii ki de şehir dışında da üniversite okunur. Ee, ki şehir dışında okumak bir yandan da kendinizi de özgürleştirmek için, belli başlı sorumlulukları almak için, daha hızlı olgunlaşabilmeniz, hayatı daha iyi tanıyabilmeniz için çok güzel bir fırsat, çok iyi bir fırsat. Ama burada neye dikkat edeceksiniz? Yani şehir dışında okuyacaksanız bir yandan da gittiğiniz şehrin imkanlarının da belirleyici olması lazım. Ne demek bu? İyi iş imkanları olacak. Kolay iş bulabilmeniz lazım. Güvenli olması lazım. Yani gittiğiniz şehirde tehlikeli şeylere maruz kalmamanız lazım. Örnek veriyorum. Yani şu anda güncel halini bilmiyorum. Birkaç sene öncesine, dört beş sene öncesine kadar e, hakimim. Isparta. Şimdi öğrenci Isparta'ya gidiyor üniversite okumaya. Yani meslek olarak girebildiği işler gece kulüpleri. Tehlikeli, pisleş bir ortam mesela. Yani orada o çocuk ne yapacak mesela? Ayrı eve mesela ayrı eve çıkmak için nasıl para kazanacak? Şimdi oradaki temel mesele nedir? Öğrencilik hayatının formülü şudur arkadaşlar. İlk birinci yıl, ilk yılınız yurtta kalır öğrenci.
Üniversitenin yurduna girer, orada bir çevre edinir. Kimlerle iş yapılır, kimlere güvenilir diye bir etrafı kolaçan eder. Birinci yıl bittikten sonra ikinci yılda en kötü ihtimalle bir sonraki yıl bağ kurabildiği birkaç öğrenciyle beraber öğrenci evi tutarlar. Yani genel işleyiş bu şekilde. Ama yani o süreçlerde o evi tutabilmek ki bu dönemin ekonomik krizin bu kadar fazla olduğu, ekonomik krizin bu kadar hayatı belirlediği bir dönemde e, para lazım. İşe girmesi lazım. Orada hani girebileceğiniz iş alanlarına, iş imkanlarına bakmanız lazım. Öğrencilerden gelen bir diğer çok sorulan soru da özel okul mu yoksa devlet okulu mu? Şimdi videonun başında bahsettiğim bir konu vardı. Neydi? Belli başlı konulardan dolayı üniversitelerin içi boşaltıldı. Şimdi üniversitelerin içinin boşaltılması ne anlama geliyor? Yani yüzde yüz tamamen her yer boşaltıldı demiyorum. Çok büyük bir çoğunluğunda ama üniversitelerde belli başlı bölümler dışında çok zor kaliteli e, akademisyen bulmak. Şimdi devlet üniversiteleri de özel üniversitelerde belli başlı avantajlara ve dezavantajlara sahip. Şimdi bu ikisini değerlendirirken e, belli, videonun başında söylediğim şeyi hatırlamak lazım. Devlet üniversitelerinde kadrolar son birkaç yıldır siyasi veya e, başka nedenlerden kaynaklanan ilişkilerle e, rektör ve dekan ataması yapıyor. Bu yüzden son on yıldır, on beş yıldır Türkiye'de akademisyenler devlet üniversitelerinden özele doğru geçiyorlar hep. Yani barış akademisyenlerinden tutun da birçok akademisyen, e, toplumsal olaylarda ön plana çıkan, Gezi direnişinde ön plana çıkan birçok akademisyen e, yavaş yavaş özel üniversitelerde e, iş bulabildi. Devlet üniversiteleri tasfiye edildi. Ama devlet üniversitelerinin hepsinde de böyle olmadı. Bir kısım üniversitede hala daha kaliteli iyi hocalar var. Ama bazı üniversitelerde de yok. Şimdi bunları açıp bakmak lazım dedik. Özel üniversiteler bunları kadrolarında topluyor. Ama bunlarla alakalı da bilmeniz, dikkat etmeniz gereken başka faktörler var. Nedir? Yani hoca gerçekten ders veriyor mu, vermiyor mu? Yani YÖK formatlı C V'sinde hocaların verdiği dersler de yazıyor arkadaşlar. O yüzden siz yani ilk başta nelere dikkat etmeliyiz anlatırken e, bahsettiğim o YÖK formatlı C V'ye bakarken aynı zamanda hocaların e, hangi dersleri verdiğine de bakın. Neden? Çünkü özel üniversite şirket gözüyle yaklaşıyor olaylara. Yani hocanın çok kaliteli bir hoca var. M I T'de hocalık yapmış, bir sürü gitmiş yerlerde çalışmış vesaire. Şimdi oradaki özel üniversitenin amacı o adamın ismini kullanmak.
Ve o adama ne kadar çok ders verdirirse onun için o kadar pahalı aslında o hoca. Ne yapıyor o yüzden? Gidiyor bir iki tane ders verdirtiyor. Onu kadrosunda gösterebilmek için. Yani sizin yapacağınız iş ne? Bakacaksınız arkadaşlar. Açacaksınız hocanın C V'sini. Kaç tane ders veriyor? Hangi dersleri veriyor? E, o verdiği derslerle kendi akademik e, ki, ka, geçmişi ne kadar tutarlı? Hani bunların hepsini dikkate almanız lazım. Yani özel üniversitelerin belli bir oranda kalitesini de böyle ölçmeniz lazım. Ha bir de aldığı denkliklere bakacaksınız. Ha devlet üniversitesinin meselesine. Şimdi devlet üniversitesinde bir geçiş oldu dedim ama hani komple baştan sona yok oldu diye bir olay yok. Yani birçok devlet üniversitesi hani baktığınız zaman hala daha özellerden daha iyi. Ama bölüm bölüm. Hangi bölüm daha iyi, hangi bölüm daha kötü? Teker teker bakmak gerekiyor. O yüzden özel üniversite mi yoksa devlet üniversitesi mi diye dikkat edeceğimiz temel husus bu. Ha burs alıyorsan, iyi bir özel üniversitede burs alabiliyorsa bir öğrenci bana göre bir devletten daha iyi. Ha genel kitleye baktığımız zaman da şöyle bir senaryo var. Özel üniversitelerdeki öğretmen kadrosu iyi ama öğrenci kadrosu çok kötü. Devlet okullarında da öğretmen kadrosu çok kötü, öğrenci kadrosu çok iyi. Şimdi böyle bir Türkiye'de bir sistemden kaynaklanan böyle bir problem var. Şimdi sen hocalar çok iyi deyip özele gidersin ama sınıf arkadaşların rezalet olur, böyle saçma sapan tipler olur. E, devlete gidersin, gerçekten pırıl pırıl insanlarla arkadaş olursun. Pırıl pırıl öğrencilerle bağ kurarsın. Ama sana ders anlatmaya gelen adam saçma sapan siyasi bir tiptir. Hala daha böyle şey aptal aptal konuşur derste, sinirinizi bozar belki de. Ha iyi hoca da var nadir de olsa ama hani genel yapı bu. İşte bunun bilincinde olun arkadaşlar. Ha ikisinin de böyle orta seviyede iyi olduğu üniversiteler nadir de olsa var. Umarım puanınız yetiyordur oralara girmeye. Evet, son soruyu cevaplayacağım. Öğrencilerden çok sık gelen. Mezuna bırakmaya neye göre karar vermeliyiz? Şimdi mezuna bırakmanın meselesi arkadaşlar öğrencide olan bir şey bu. Yani bizim atıyorum kırk binde olup, yani kırk bininci olup ben ilk on bine gireceğim deyip e, diye bırakan öğrenci de var. Yani iki milyona girip hiç değilse bir random bir üniversitenin random bir bölümüne girim diyen öğrenci de var. Ya ikinci grup öğrenci hani bu videoyu izliyorsa hani daha fazla çalışman gerekiyor güzel kardeşim. Hani o öyle olacak iş değil. Çabalaman lazım. İnsanlar yedi yirmi dört hayatını hani buna adamışlar. Hani sen bu kadar keyfi iki milyonuncu olduysan yani ders çalış. Kurban olayım.
Neyse, şimdi mezuna bırakma konusundaki temel motivasyon o yüzden birinci gruptaki öğrenciyi merkeze alarak cevaplayacağım. Şimdi eğer ki mezuna bırakacaksanız şunun farkında olmanız lazım. Mezuna bırakmak demek daha fazla ders çalışmaya okey olmak demek. Yani eğer sen ben mezuna bırakayım deyip sonra daha rahat, hani rahat rahat çalışırım diye düşünüyorsan mezuna bırakma. Daha kötü puan alacaksın bak sen. Niye? Çünkü senin sen mezuna bırakıyorsan hali hazırda hem öğrendiklerini unutmamak için tekrar etmelisin, hem de hafızanda durmadan bu yeni konuların A Y T, T Y T konularını daha net tutabilmen için daha fazla soru çözmelisin. Yani sen eğer ki mezuna bırakacaksan daha iyi başarı elde etmek için bırak ve daha iyi elde etmek istediğin o başarı için de daha fazla ders çalışman gerektiğinin farkında ol. Ha ben çalışkanım, ben e, gereğini yapacağım, sıkılsam da sıkılmayı tercih ederek çalışmaya devam edeceğim diyorsan tamam, bırak mezuna. Ama yok, bunu yapamayacaksan boşu boşuna bırakma, gerek yok. Ha, ya bu bilinçli olmak lazım mezuna bırakırken, her şeyden önemlisi. İkincisi, eğer gerçekten bir yılını vereceksen, gerçekten böyle e, elinden geleni yapacaksan, dersini çalışacaksan bir yıl hiçbir şey. Çünkü üniversite senin ömrünün tamamını etkileyecek. Bak senin gireceğin işi, e, alacağın eğitimi, yani kendini geliştirme seviyeni, her şeyini üniversite belirliyor. Bir de bunun dışında daha da önemlisi senin hayatın boyunca karşılaşacağın kendi akranın, kendinle sana yakın şeyler düşünen en fazla insan üniversitede karşına çıkacak. Bu ne anlama geliyor? Hayatın boyuncaki bütün sosyal çevren üniversitenden etkilenecek. Üniversite çevrenden oluşacak. O yüzden bir yılını feda etmen bütün ömrünü besleyecektir. Ama o bir yılı nasıl geçireceğin belirleyici tabii ki burada. Genel hatlarıyla anlatmak istediğim şeyler bunlardı. Üniversite tercih ederken bunları dikkate alın, bunları düşünerek bölümünüzü tercih edin. Daha detaylı anlatmamı istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.